This is BTS.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Öncelikle güncel ve doğru bilgiler için ailemize katılmayı unutmayın. Habere geçecek olursak. Uzun zaman boyunca Yoongi'nin sahnede performans sergilemesini bekledik. Gerçekten hepimiz, dünyadaki tüm ARMY'ler özlem içindeydik. Ve o geldi, Yoongi gruptan ayrıldı diyenlere ödül alırken gelişiyle susturdu. Şimdi uzun bir zaman ardından Yoongi'nin yine Dynamite performansını sergilemesini izleyeceğiz. ARMY'ler, biz ne çok şey atlattık böyle, çok güçlü bir fandomuz. Bangtan çok güçlü bir grup, her zorluğu birlikte atlatıyoruz. 25 Ocak'ta Tokopedia Waktu Endonezya Belanja TV şovunda Bangtan performans sergiliyor ve 7 kişi olacaklar. Yoongi ile birlikte yeniden. Yoongi kolunu çok fazla oynatmıyor görüntüye bakarsanız, sahnede olmayı çok istiyordu. Onun yeri sahne. Hep iyi olmasını diliyorum. Hepimize geçmiş olsun ARMY. Bu zor günler de geçti, geçiyor. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.
I got you. 깊은 밤에 더 빛나는 별빛. 깊은 밤에 더 빛나는 별빛. 깊을수록 더 빛나는 별빛.